Merhaba arkadaşlar. Bugün Süleyman abinin dükkanına geldik. Kuşlarına bakacağız. Salmalar yapıyor. Saka kafesleri yapıyor Süleyman abi. Eski mezatçılardan. Hatta Gebze'de ilk mezat yapan abilerden birisidir kendisi. Merhaba abi.
Merhaba cümleten kuşçu arkadaşlar. Allah'a emanet.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
Hamdolsun, Allah razı olsun.
Abi bakabilir miyiz kuşlarına?
Tabii ki.
Böyle salmalar yapıyorsun değil mi abi?
Evet abi.
Maşallah abi çok güzel olmuş ya. Bu da ayrı bir model. Bu şekilde böyle 3-4 tane yapacaksın galiba değil mi abi?
Tabii ki, tabii ki daha çoğalacak. Daha yeni başladığımız için şu an daha şey yapamadık. Canlandıramadık.
Ama çok güzel olmuş abi.
Ama yarın bugün daha da sık sıcak yani.
Arkadaşlar böyle bir salma yapmış kuşlar için.
Daha çoğalacak.
Böyle de bir tahtadan yemlik yapmış. Bu da abi saka kafesinin altı oluyor değil mi abi?
Daha daha tamamlanmadı. Pastası daha tamamlanmadı.
Daha tamamlanmadı değil mi abi?
Daha bu tabii üstü üstü olacak yani.
İnşallah tamamını yaparsın abi.
İnşallah.
Çok güzel de bir şey olacak gibi.
İnşallah, inşallah.
Abi soban da çatır çatır yanıyor var ya maşallah.
Çay içeriz, çay içeriz.
Demli. Tamam abi. Bakabiliriz değil mi abi kuşlarına?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Süleyman abi kendi dükkanının içinde bir...
Biraz gösterelim onları arkadaşlara. Dur. Bir bakalım onlara.
Bunlar Adana değil mi abi?
Adana.
Oo. Abi yumurtaya yatan bile ne var? Yeniden başladın yani abi.
Yeniden başladık.
Hayırlısı olsun abi ya.
Kuşçu arkadaşları da bekleriz yani.
Gebze Darıca Abdi İpekçi Mahallesi'nde oturuyor Süleyman abi.
Fatih Orta Cami karşısında. Eski mezat yeri işte ya öyle.
Eski mezat yeri. Tanıyan tanıyor zaten Süleyman abi. Çok güzel kuşlar var maşallah. Tabi bunlar aşağıda olanlar. Bir de nasip olursa yukarıdakilerini de çekeceğiz. Onlar hepsi Rambo.
Kuşlara böyle yerler yapmış Süleyman abi.
Ya Serkan, mezat yapacağız burada da bir tane bize ortak varsa istasyondan tanıdık.
Olur abi. Onu ayarlarız.
Oradan bir canlandırma yapabilirsin, söyleyebilirsin yani.
Hepsi el emeği, kendi yapmış. Kuşların salmalarını, yuvalarını. Hatta yapılırken biz de buradaydık. Becerikli bir abi. Satıyorsun değil mi ayrıyeten de abi?
Tabii ki kafes yapılır, satılır.
Kafesleri yapıp satıyorsun da yani.
Aynen öyle. Ama şu an tam daha faaliyete girmedi yani.
Faaliyette değilsin.
Şu an daha yeni yeni faaliyete giriyoruz yani. Keresteler gelecek, kereste bekliyoruz o yüzden.
Olsun abi, her şeyin hayırlısı. O da olur inşallah.
Aynen öyle. İnşallah.
El emeği göz nuru işte.
Aynen öyle. Köpek kafesi, tavuk kafesi, bütün kafesler yapılıyor yani.
Yine yapıp yakıştırmışsın abi.
Aynen öyle. Allah razı olsun.
Fıstık gibi. Bugün de dedik Süleyman abimizin yanına gelelim. Ama çok güzel olmuş abi kafesin ya. Var ya böyle vitrinlik derler ya.
Daha altının şeyi olacak, neydi onun ismi? Kapısı olacak. Yanında tel örgüsü olacak, havalandırması olacak bu şeyde, telden, ahşaptan tabii.
Alt. Değil mi? Bunları yapıp satıyorsun değil mi abi?
Hemen hemen.
Arkadaşlar bu şekilde
Bu sattık da bu öylesine yaptık yani. Tam şey değil yani. Güzel bir şey değil yani.
ayrıyeten böyle balkon kafesi, işte bahçe kuşlar için yuvalar, balkon için, köpek besleyenler için yuvalar, tavşan için, besleyen için ayrı kafesler, hepsini yapıyor Süleyman abi.
Evet, tavşan kafesi. Tabii tabii tavşan. Kedi, kedi, kedi. Tabii tabii kedi.
Arkadaşlar bugün Süleyman abimizin yanına geldik. Süleyman Zorlu Gebze Darıca'da oturuyor, Abdi İpekçi Mahallesi'nde. Bize misafir ettiği için teşekkür ediyoruz kendinize.
Kuşlar yeni açtık. Sizleri de bekliyorum.
Kanalımızın büyümesi için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız yeni bir kanaldır. Desteklerinizi bekliyoruz. Abi bir şey söylemek ister misin?
Kuşçu camiası çayımız hazır. Her zaman gelebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum.
Oldu abi. Biz de seni çok seviyoruz.
Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Allah'a emanet.